Üniversite 101 kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Atakan. Bu videoda koçluk öğrencilerime onlara özel birebir bir şekilde nasıl program hazırladığımı adım adım uygulamalı bir şekilde göstereceğim. Ve dolayısıyla sizler de kendinize en uygun programı nasıl hazırlayabileceğinizi bu videonun sonunda öğrenmiş olacaksınız. Aynı zamanda uygulamalı olarak sizlerle beraber ilerleyeceğiz ve siz de aslında ben bu videoyu ilerletirken kendinize uygun programı videonun sonunda elde etmiş olacaksınız arkadaşlar. Şimdi öncelikle burada adım adım gideceğiz dediğim gibi. Ben ilk adım olarak koçluk öğrencilerime şunu söylüyorum. İlk görüşmemizde daha tanışmadan önce. Bana biraz kendinden bahseder misin? Biraz kendini tanıtır mısın? İsmin ne, soy ismin ne, sen nelerden hoşlanıyorsun, neler yapmaktan keyif alıyorsun? Yani ben aslında karşımdaki kişiyi biraz tanımak istiyorum. Çünkü ben bu programı yazarken kime göre yazdığımı bilmek istiyorum. Dolayısıyla kaçıncı sınıf olduğundan tutun da işte hangi okulda okuyor ya da geçmiş hakkında da zaman zaman bilgiler alıyorum. Çünkü geçmiş hakkındaki bilgiler de bana aslında o öğrenci profili hakkında bilgiler veriyor. Bir de bunun dışında işte MF mi TM mi gibi biraz daha bizim alanımıza yönelik sorularla o öğrenciyi iyice tanımış oluyorum. Daha sonrasında diyorum ki senin şu anki durumun ne? Yani sen şu anda hangi net aralığında ilerliyorsun? Senin hedefin ne? Türkiye geneli ya da işte okul geneli sınavlara girdiysen, denemelere girdiysen bu denemelerdeki sıralamaların nasıl gidiyor? Aşağı yukarı şu anki öğrencimin durumu hakkında bilgiler edinmiş oluyorum. Daha sonrasında senin eksikliklerin daha çok hangi derslerden ve bu derslerin hangi konulardan oluşuyor diyorum. Mesela AYT'de mi, TYT'de mi genel olarak? Sonrasında TYT'de ise TYT'deki eksiklikler hangi derslerden oluşuyor gibi gibi. Bir de bir önceki aşamada ben öğrencimin şu anki durumunu sorgulamıştım. Şu anki durumundan bahsederken kendi netlerini de tabii ki bana aktarmıştı ve kendi netlerinden bahsederken ben aslında aşağı yukarı o öğrencimin hangi derslerde eksiklikler olduğunu da kavramıştım. Yani bana matematikte 40 soruda 30 net deyip Türkçe'de 40 soruda 20 net diyorsa demek ki Türkçe matematikten bir nebze daha geri. Hani bunları da aslında ben öğrenmiş oluyordum. Sonrasında eksikliklerini ona sorduğumda o da zaten aşağı yukarı aynı şeyleri söylüyor ve dolayısıyla eksiklikler hakkında genel şema aklında oturmuş oluyor. Sonrasında bu öğrencinin çalışma potansiyeli hakkında bilgi sahibi oluyorum. Diyorum ki sen aşağı yukarı ne kadar çalışabilirsin? Günde kaç saatlik bir program yazayım? Ama tabii ki burada benim iyi niyetimi o da suistimal etmiyor. Çünkü zaten koçluğa başvuruyorsa elinden gelenin en iyisini yapmaya çalışan bir öğrencidir. Ve o da çalışabileceği maksimum saat aralığını bana söylüyor. Son olarak da düzenli olarak zamanını alan bir şey var mı diyorum. Dershane olur, okul olur, herhangi bir işte sporla ilgileniyorsa spor dersi olur, müzikle ilgileniyorsa o müziğe ait düzenli zamanını alan dersler olur gibi gibi. Bunları da öğrendikten sonra ben artık o öğrencime birebir ve özel olarak program hazırlamaya hazır bir hale gelmiş oluyorum diyebilirim.
Daha sonrasında programa geçiyorum. Bu programı yeni başladığımız bir koçluk öğrencisi Emir için hazırlamıştım. Emir'in arkadaşlar bana dediği şey şuydu. Abi benim zamanım alan hiçbir şey yok. Ben günün 7 günü, ben haftanın 7 günü 24 saat düzenli bir şekilde çalışabilirim. Hiç sorun yok dedi. Ve gerçekten de istekli ve hırslı bir öğrenciydi. Geri kalan 3 ay için, aynı zamanda kendisi 12. sınıf. Geri kalan 3 ay için en büyük eksikliklerim ayt kısmı dedi. ayt matematikte limit türevi integralde büyük eksikliklerim var. Aynı zamanda trigonometride de eksikliklerim var dedi. Ve TYT adına da biraz soru çözmem gerekiyor. Özellikle TYT fen ve TYT matematik adına dedi. Dil bilgisinde büyük eksikliği yok. Sosyalde de kendi istediği sıralamaya göre şu anki netleri yeterli olduğu için sosyalde de hiç mesela ona ders çalışması ya da soru çözümü, konu anlatımı koymadım. Direkt denemeler koydum diyebilirim. Şimdi arkadaşlar ona yaptığım programı şöyle göstereyim. Program hazır. Zaten siz de aslında ekranın geri kalan kısmında programı görmüş olacaksınız. Sizlerin daha rahat görmesi açısından da bu programı dijital platformda da arkadaşlar hazırladım. Şimdi pazartesi gününe bir kere ben şunu belirledim kendi kafamda. Bu çocuğun hafta için çoğu günler bir TYT Türkçe ya da bir TYT matematik denemesi çözmesi gerekiyor. Hafta içi bir güne TYT genel denemesi ve hafta sonu iki güne de TYT genel denemesi koymam gerekiyor. Çünkü ayt genel denemeleri için ne fende ne de matematik kısmında yeterli bilgiye sahip değiliz. O kısımlarda bir an önce eksiklikleri kapatıp sonrasında denemelere geçmek daha doğru geldi bana. Dolayısıyla ben bu öğrenci için pazartesi günü, salı günü, perşembe günü ve cuma günleri sırasıyla TYT matematik ve TYT Türkçe olmak üzere denemeler koydum. Çarşamba, cumartesi ve pazar günleri de TYT genel denemeleri koydum arkadaşlar. Pazartesi gününe devam edecek olursak dil bilgisinden belli başlı eksikliklerim olduğunu söyledi. Ama çok da aşırı eksiği olmadığı için dil bilgisini çok fazla koymadım arkadaşlar. Ve her koyduğumda da yaklaşık 1,5 saat, 1 saat 45 dakika gibi çok aşırıya kaçmadan bir zaman dilimi ayırdım. Bunun dışında dil bilgisinden sonra pazartesi günü hemen geometriye geçtim. 2 saatlik bir geometri çalışması koydum. Arkadaşlar bu 2 saatin tamamında da geometri çalışmayacak tabii ki yani Emir. Ben şunun farkındayım. Bir öğrencinin 2 saat boyunca aynı dersi %100 olanın toplaması çok zor. Bu 2 saatin 1,5 saati, 1 saat 45 dakikasını bana ayırıp geri kalan 15-20 dakikasını telefonla zaman ayırabilir ya da işte herhangi başka bir şeye zaman ayırabilir. Ben bunlara okeyim. 2 saatin tamamında ders çalışmasını zaten beklemiyorum. Bu programın tamamı için böyle. Sonrasında pazartesi günü geri kalan zamanda ayt biyoloji koydum. ayt fizik koydum. ayt kimya koymak yerine geri kalan zamanda TYT kimya koydum. Çünkü 3 tane ayt fen ya da 3 tane TYT feni ayrı ayrı koymak yerine ikisini bir gün, öbür kalanında diğer gün koymak daha mantıklı geliyor. En azından hani biraz AYT'den TYT'ye geçiş biraz daha zihni dinlendiriyor ve hani farklı alanlara yönelmek de tabii ki öğrenci de o bunalmışlığı alıyor. O yüzden TYT ve AYT'de fenleri tamamıyla aynı güne dizmenin doğru olmadığını düşünüyorum.
Bu öğrencinin ayt matematikte büyük eksiklikleri vardı ilk başta dediğim gibi. O yüzden ayt matematiği her güne koydum arkadaşlar. Her gün ayt matematik çalışmasını istiyorum. 2 saat civarı. Bazen 2,5 saatlere çıkıyor. Onun dışında tyt fende çok büyük eksiklikleri yok. Sadece soru çözmesi gerekiyor. O yüzden haftanın belli başlı günleri özellikle gece yatmadan önce tyt fen denemeleri koyayım ki zaten bildiğiniz gibi arkadaşlar tyt fen denemeleri çok fazla zaman almıyor. Yani bir tane fen denemesi maksimum 10 dakika alır düzgün bir şekilde çözdüğünüzde. O yüzden iki tane fen denemesi analizlere beraber maksimum 40 dakika alır gibi, çok fazla zamanını almaz öğrencinin. Sonrasında sosyalde de aynı şekilde. Sosyalde zaten şu anki netlerimiz gayet yeterli. Soru çözmeye de gerek yok. Sadece sosyalde deneme çözerek bile biz işimizi halledebiliriz. O yüzden sosyale ekstra bir zaman ayırmak yerine ayt fen ve ayt matematiğe yoğunlaşmak istedim. Salı gününe de şöyle genel bir bakış atacak olursam arkadaşlar ayt biyoloji ve ayt fiziği zaten ben pazartesine koymuştum. O yüzden salı gününe ayt kimyayı koymak istedim. Daha sonrasında TYT'de de fizik ve biyolojiyi salıya koydum. Tyt kimyayı başka günlere aktardım. Dolayısıyla bunların da ard arda olmasını engellemiş oldum. Program genel olarak ayt matematik ve ayt fen üzerine kurulu ve tabii ki de geri kalan tam olarak halledilmiş ya da %70 %80 oranında halledilmiş dersler için daha çok tyt genel denemesi ya da tyt branş denemeleriyle geçiyor program. Biyolojide, kimyada ve fiziğin tyt alanında da konu eksiğinden ziyade soru çözümünde pratikte eksiklik olduğunu söylemişti Emir. O yüzden o alanlarda konu anlatımı yerine daha az saat ayırarak sadece soru çözümü istedim. Benim burada arkadaşlar ayt fizik, ayt kimya yazdığım yerlerde Emir tabii ki konu anlatımını yapacak. Çünkü oralarda konu eksiği de var. Ya da ayt matematik yazdığım yerlerde Emir tabii ki ayt matematiğin konusuna da bakacak ya da videosunu da izleyecek. Ama TYT'de fizik, kimya, biyolojide böyle bir şeye ihtiyacı olmadığını söylemişti. O yüzden daha az zaman ayırmanın da yeterli olduğunu düşündüm arkadaşlar. Pazar gününün saat 17'den yaklaşık yatana kadar, yani 23'e 24'e kadar deneme analizlerine göre soru çözümü koydum. Ve burada hani 23-24'e kadar çalışmasını da beklemiyorum aslında. Pazar günü hani 9-10'a kadar çalışsa bile o 4-5 saat benim için deneme analizlerine göre soru çözümünde yeterli olacaktır. Ve bunun çok önemli bir alan olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Pazar günü haftayı kapatırken o hafta içi çözdüğü tüm denemelerdeki eksikliklerine göre ben soru çözümlerinin mutlaka yapılması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü arkadaşlar sizin, örnek veriyorum, tyt biyolojide canlıların sınıflandırılmasında sürekli eksiğiniz çıkıyorsa, sürekli yanlışınız çıkıyorsa bunu denemelerle halletmeniz biraz zor olur. O yüzden bu noktada biraz daha soru bankalarından çözüp pratik yapmanın daha doğru olduğunu düşünüyorum. Yani ard arda 50-100 tane canlıların sınıflandırılması çözerse o konudaki eksiklikler büyük oranda hallolur. O yüzden böyle bir çalışmayı mutlaka programınıza yerleştirmenizi düşünüyorum arkadaşlar. Program genel olarak bu şekilde, ayrıntıya daha fazla girip size zaman kaybettirmek istemiyorum. Siz de benzer bir programı kendinize tabii ki uygun hale getirerek, kendi eksikliklerinize göre uygun hale getirerek oluşturabilirsiniz. Bu program çok mu yoğun? Hayır değil. Çünkü Emir bana Abi ben 7 gün 24 saat müsaitim dedi. Ders çalışma hırsının olduğunu hissettim. Gerçekten günde 10 saatle rahatlıkla çıkabilecek potansiyelin olduğunu hissettim. Ve son 3 ayda elinden gelenin en iyisini yapmak istiyor. Ve dolayısıyla ona bundan daha hafif bir program yapmak onu hafifletmek anlamına gelir. Onu geriye çekmek anlamına gelir. O yüzden onun isteklerini, arzularını karşılayacak, onu tatmin edecek ve aynı zamanda onun çalışma hırsını ve motivasyonunu tamamen kağıda dökebilecek bir program olması lazımdı. Ve bu program da aslında onun için gayet böyle dört dörtlük ona tamamen uygun bir program oldu diye düşünüyorum. Zaten o da mesaj olarak abi program çok iyi olmuş, ellerine sağlık. Bundan sonra bam bam tüm soruları eriteceğim. Tüm soru bankalarını ve denemelerini eriteceğim. Son 3 ayda elimden geldiğinin en iyisini yapacağım dedi. Umarım Emir'le de yine güzel başarı hikayesi yazarız. Ve diğer öğrencilerimle de kısa zamanda çok iyi net artışı, çok iyi bir ilerleme göstermemizin en önemli sebebi de aslında benim öğrencime yönelik tamamen ona ait ve başka herhangi bir kişiye uygun olmayan bir program hazırlamam. Dolayısıyla bu şekilde en kısa zamanda en verimli ilerleyiş sağlıyoruz ve en hızlı şekilde aslında sınava kadar o adımlar atmış oluyoruz diyebilirim. Sizlerin de bu programı kendinize göre tabii ki düzenleyip revize edip kullanmanızı isterim arkadaşlar. Yine koçlukla alakalı sorularınız olursa Instagram'dan bana yazabilirsiniz. Koçlukta tabii kontenjanım var. Şu anda 1-2 öğrencimde boşluk olabilir. Yani 1-2 öğrenci daha alabilirim. Bununla alakalı iletişime geçmek isterseniz de yine Instagram adresim açıklamalarda var. Oradan benimle iletişime geçebilirsiniz diyorum. Ve bu videoyu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.